Size gerçek bir hikaye anlatmak istiyorum. Bu anlatılanları hem gözlerimle gördüm hem de insanların ağzından dinledim. Yaşadığım yerin bir önemi yok. Yaşadığım yere yakın başka bir ilçede bir köy var. Bu köy eskiden birçok insana ev sahipliği yapsa da şimdilerde kısmen terk edilmiş. Bu köy cinler tarafından sahiplenildi. Hem de kendini hoca zanneden kötü niyetli bir insanın yüzünden. Hocanın adını vermek istemiyorum. Zaten öldü. Bu adam zamanında herkese kendini hoca olarak tanıttı. Ziyaretçisi o kadar fazlaydı ki şehir dışından bile bu hocanın yanına gelenler olurdu. Adama o kadar tapıyorlardı ki hocanın evini resmen türbeye çevirdiler. Herkes el pençe adamın önünde duruyor, onun sözünden çıkmıyordu. Bu sayede çok zengin oldu. Köyde ne kadar tarla, arazi varsa satın aldı. 50 dönümlük arazinin ortasına ev yaptırdı. Etrafına da zeytin, incir ağaçları ektirdi. Kimse bu adama ses çıkarmadı. Ne de olsa hocaydı ya, karşı gelemezdi kimse akılları sıra. Gel zaman git zaman hoca ortalarda görünmez oldu. Evinden dışarıya çıkmıyordu. Ziyaretçileri de evinden kovar oldu. Babamın anlattığına göre bir gün muhtar hocanın evine gitmiş. Merak etmiş hocayı. Köy halkı da muhtarla berabermiş ama muhtar içeriye tek başına girmiş. Muhtar kapıyı çalmış ama kimse açmamış kapıyı. Bu işte bir hayır var ama hayırlısı olsun demiş muhtar. Alt katın penceresini kırıp içeriye girmiş. Saatler geçmiş, muhtar dışarıya çıkmamış. Haliyle köy halkı da muhtarı merak etmiş. Kapıyı kırıp içeriye girmeye hazırlanırken evin içinden muhtarın çığlık sesleri gelmeye başlamış. Köylüler telaş yapmış. Tam da o sırada muhtar yukarıdaki pencereden kendisini aşağıya atmış. Düşmenin etkisiyle iki ayağı kırılmış muhtarın. Buna rağmen sürüne sürüne oraya girmeyin, girmeyin diye sayıklayarak kaçmaya çalışıyormuş. Köylü korkmuş. Zaten muhtar o anda orada bayılmış. Babam dahil köy halkı eve girmeye cesaret edememiş. Jandarmayı aramışlar. Kısa süre sonra jandarma geldiğinde babamla beraber birkaç köylü jandarmayla eve girmişler. Babamın anlattığına göre içerisi leş gibi kokuyormuş. Alt katı aramışlar, bir şey bulamamışlar. Ardından yukarıya çıktıklarında jandarma dahil orada bulunan herkes kusmaya başlamış. Her yerde hayvan leşleri, bağırsaklar, ölmüş fare, kertenkele, tavşan, domuz, kan lekeleri. Ortam o kadar iğrenç ve korkunçmuş ki hoca resmen evde hayvan katliamı yapmış. Ama ortada hoca yokmuş.
Aramışlar bir süre. En sonunda da hocanın cesetini parçalanmış halde evin farklı yerlerinde bulmuşlar. Bu olayın esrarını şu ana kadar kimse çözemedi. Jandarma hastaneye kaldırılan muhtarın yanına ifade için gitmiş. Muhtarın ağzı yamulmuş, dili tutulmuş. Vücudunun sağ tarafı felç olmuş. Garibim ne gördü, ne yaşadıysa kimse bu gizemi çözemedi. 6 ay geçti aradan. Muhtar çığlık ata ata evinde can verdi. Gözleri yerinden çıkmıştı. Dili yarım metre dışarıdaydı diye anlattı bize babam. Olayın üzerinden yıllar geçmiş. Köyün beti bereketi kalmamış. Ekilen ekinler verim vermemiş. Toprak kurumuş. Köyün yarısı evlerini ve tarlasını satamadan köyü terk etmiş. Köyün adı çıkmış bir kere. Ölen hocanın evini de yıllar geçtikçe doğa ele geçirmiş. Yabani otlar yutmuş evi. Yine babamın anlattığına göre babam bir gün şehirden köye dönüyormuş. Bizim köy o köyün ilerisinde olduğu için mecbur içinden geçmek gerekiyor. Gece vaktiymiş. Köyün içinden geçerken babam bir adam görmüş. Karanlıkta tanıyamamış. Bu adam köyün mezarlığına doğru ilerlerken arabayı görünce durmuş. Babama el etmiş. Babam adamın yanında durmuş. Bu adam Ali amcaymış. Babam hayırdır Ali amca, bu saatte burada ne işin var demiş. Adam ise in hele arabadan, gel bana yardım et, çok ağır, taşıyamıyorum demiş. Gece gece ne taşıyorsun diye sormuş babam. Adam cevap vermemiş. Babam arabadan inmiş. Adamla beraber mezarlığa doğru yürümeye başlamışlar. Adam mezarlığın duvarının dibindeki çuvalı babama göstermiş. Şuna bir omuz at da taşıyalım. Babam da ses etmeden çuvalı yüklenmiş. Mezarlığın içerisine doğru yürümeye başlamışlar. Babam durumdan şüphelenmiş. Ali amca de hele nereye gidiyoruz? Ne var bunun içinde demiş. Adamdan ses yok. Babamın dikkatini çuvaldan sırtına gelen ıslaklık çekmiş. Çuvalı indirmiş. Açıp bakacakken Ali amca yerden aldığı sopayla babamı dövmeye, açma onu, açma demeye başlamış. Babam can havliyle Ali amcayı itip yere düşürmüş. Ardından da çuvalı açmış. Gözlerine inanamamış. Çuvalın içerisinde parçalanmış ceset varmış. Babam Ali amcaya bakarak Ali emmi ne ettin sen diye bağırmış. Ali emmi o an kaçmaya başlamış. Babam da suç kendisine kalmasın diye peşinden koşmuş, yakalamış onu. Arabamızın oraya getirip onu oraya bağlamış, jandarmayı aramış.
Babam jandarma gelene kadar çuvala bir daha dokunmamış. Jandarma geldiğinde çuvalı açmışlar ki bir kadın cesedi paramparça edilmiş. Ali amca meğerse karısını doğramış. Jandarmanın gözü babama ilişmiş. Az önce çuvalı taşıdığı için, sırtı başı kan içinde olduğu için şüphe uyandırmış. Ama Ali amca o esnada kendi kendine konuşup ben öldürdüm deyip gülmeye başlamış. Onlar istedi, onlar yaptırdı diye deli deli hareketler yapıp gülmeye başlamış. Jandarma ise işlediği suçtan ceza almaması için numara yaptığını düşünse de Ali amcanın delirdiği günler sonra ispatlanmış. Bir hafta sonra da yatırıldığı hastanenin 5. katından kendisini atarak intihar etmiş. Düşmenin etkisiyle mi artık başka nedenden dolayı mı bilmiyorum ama vücudu mosmormuş dedi babam. Dediği gibi o köyde kalanların çoğu kafayı yedi. Bir anısını da dedem anlatmıştı. Dedemin anlattığına göre bir gün hayvanları sulamak için dere yatağına götürmüş. Hem otlasınlar hem toprakta yayılıp su içsinler diye o gün saatlerce dere yatağında kalmış. Hava kararmaya yüz tutarken dedem eve döneceği sırada karşısına bir kadın çıkmış. Derenin diğer tarafındaymış. Derenin karşı tarafı ise o köye ait. Yani kadını gördüğü yer o köyün toprakları. İki köyü ayıran bir dere vardı yani anlayacağınız. Bu Fadime nineymiş. Fadime nine dedeme bakarak "Musa geldiler, beni istiyorlar, beni alacaklar. Ne olur beni kurtar" deyip sessiz sessiz dereden dedemin olduğu tarafa geçmeye başlamış. Ne olur çek beni al, yanıma gel, yaklaş, tut beni diye yalvarıyormuş. Dedem olayın şokuyla kadın kuvvetli akan derede akıntıya kapılmasın diye dereye girip kadını kurtaracağı sırada kadın çığlık atmış. Gelme Musa, gelme, canını kurtar diye dedemi uyarmış. Dedem korkmuş. O anda da sanki kadını birileri boğuyormuş gibi suda batıp çıkmaya, çırpınmaya başlamış. Daha sonra da akıntıya kapılıp gözden kaybolmuş. Dedem ise eyvah gitti kadın diyerek dere boyu koşmaya başlamış. Bayağı bir koşmuş. En sonunda da kadını bir çalı parçasına takılmış vaziyette bulmuş. Dedem dereye girip kadını çıkarmış ama o köyün topraklarına yakın olduğu için oraya çıkmışlar. Dedem kadını kontrol etmiş, nefes aldığını hissedip yuttuğu suyu kusmasını sağladıktan sonra onu omuzlayıp köy meydanına doğru götürmeye başlamış. Ağaçlık alanda ilerlerken karşısına tanımadığı bir adam çıkmış.
Ver onu bana. Gerisini ben hallederim. Sen yaşlısın, taşıyamazsın demiş. Dizlerinde dermanı kalmayan dedem adama kim olduğunu sormadan kadını adama verecekken adamın ayakları dedemin dikkatini çekmiş. İkisi de tersmiş. Dedem onun cin olduğunu anlamış, dua etmeye başlamış. Okuya okuya kadınla beraber oradan kaçmış. Daha sonra orada yaşayan köylülerle kadını hastaneye götürmüşler. Kadın şükür ki ölmemiş ama akli dengesini kaybetmiş. Onlar geldi, onlar yaptı diye sayıklıyormuş. Dedem hastaneden döndükten sonra hayvanlarını bıraktığı dere yatağına gitmiş. Ama ne yazık ki hepsini ölü olarak bulmuş. Kadını kurtardığım için ceza kestiler dedi dedem. O kadın yıllar sonra o hocanın evinin olduğu arazinin içindeki incir ağacının birinde kendini asmış olarak bulundu. Daha duyduğum birçok olaylar var. Babamla amcam o köyde yaşayan bir aileye yardıma gittiler. Bu aile yaşanan olaylardan ötürü köyü terk etmek için eşyaları yüklesinler diye babamla amcamı çağırmışlar. Babam da amcamla beraber kamyonetimizle oraya gitmişler. Babamgil uzun zamandır o köye gitmedikleri için ne oluyor ne bitiyor bilmiyorlar ama duyduklarına göre iki kadın kafayı yemiş ve aylardır köyün içinde deli deli dolaşıyormuş. Babamgil oraya vardığında taşınan kişiler apar topar eşyalarını kamyona yüklerken o iki deli kadın kamyonetin yanına gelip gidemezler buradan. Onlar da lanetlendi. Onları da ele geçireceğiz deyip eşyaları kırmaya, zarar vermeye başlamışlar. Taşınan kadın ve kocası iki deli kadını sopayla kovalamışlar oradan. Ancak uzaklaşan bu iki deli evi taşlamaya başlamış. Eşyaları zor bela kamyonete yükledikten sonra adam konuşmaya başlamış. Eğer burada kalsaydık biz de kafayı yerdik. Bu köye ne oldu bilmiyorum. Öyle bir lanet var ki dayanamıyoruz. Bu iki deli aklı başında insanken bir anda kafayı yediler. Durduk yere bütün evleri taşlamaya, geceleri kapıları yumruklamaya başladılar. Bunların çocukları da tuhaf hareketler yapmaya başladı. Dört çocuğun hepsi dört ayak üzerinde yürümeye başladı. Geceleri köpek gibi havlıyorlar. Gelene gidene tükürüp küfür ediyorlar. Hepsi cinlenmiş sanki. Artık geceleri uyku uyuyamıyoruz demişler. Şimdilerde o köyde iki aile yaşıyor. Onlara da yaşıyor denmez.
O köyde artık ne su var ne de elektrik. Bazı günlerde biz onlara erzak yardımı yaparız. Ama köyün girişine bırakır, sonra da oradan uzaklaşırız. Zaten şimdilerde bizim köyün yolunu değiştirdiler. Başka yerden yol açıp o köyün içinden geçmeden bizim köye giden bir yol yapıldı. Benim yaşadığım olaya gelirsek, bu olayı bizzat kendim yaşadım. Yıllar boyu o köyün hakkında anlatılanlarla büyüdüm. Büyüklerimiz aman o köye gitmeyin, o aileye bulaşmayın diyorlardı hep. Biz de o zamanlar küçüktük. Macera perestlik kanımızda var. Arkadaşlarla oyun olsun diye o köye girer, terk edilmiş yapıların içerisinde saklambaç oynardık. Yine böyle bir gündü. Toplandık, saklambaç oynuyoruz. Herkes terk edilmiş bir ev seçip oraya saklandı. Ebe olan arkadaş da bizi aramaya başladı. 10 dakika, 20 dakika geçti ama bu ebe olan arkadaştan ses gelmedi. Ben dışarıya çıktım. Bir de baktım ki saklanan herkes dışarıya çıkmış. Ama ebe olan arkadaş yoktu. Bu sefer biz onu aramaya başladık. Bütün evlere baktık ama bulamadık. Köyün içinde bağırıyor, onu arıyor, ses vermesini bekliyorduk. Ailelerimize ne diyeceğiz? Korku saplandı içimize. Tam o sırada arkadaşın biri şuraya baktık mı diye odunluk tarzı derme çatma bir yeri gösterdi. Hemen oraya doğru gittik. Kapısını açıp içeriye girdiğimizde kaybolan arkadaş kendini asmış bir şekilde cansız cansız sallanıyordu. Hepimiz kafayı yedik. Korkudan ağlamaya başladık. Çocuk olduğumuz için koşarak bizim köye gidip ailemize haber verecektik. Köye vardığımızda kendisini asmış olan arkadaşın evinin önünde kalabalık toplanmıştı. Aha dedik, kesin haberleri oldu diye düşündük. Ama olayı bizden başka gören veya bilen olmadığı için başkalarından öğrenmeleri imkansızdı. Kalabalığı yarıp içeriye girdik ki kendini asan arkadaş canlı kanlı şekilde karşımızda duruyordu. Deli gibi ağlıyordu. Bizi karşısında görünce baygınlık geçirdi. Oradaki büyükler ise bizi azarlamaya başladı. Mehmet hepinizi kendinizi asmış olarak görmüş o köyde. Koşarak buraya geldi. Biz de size bakmaya gelecektik dediler. Hepsi bize kızgındı. O köye gitmememiz gerektiğini defalarca söylememize rağmen neden gittiniz? Bak gördünüz mü başınıza gelenleri dediler. Tabii biz o korkuyla Mehmet'i kendisini asmış olarak gördüğümüzü anlatamadık. Mehmet ayrılınca bizi karşısında gördü.
Ama tuhaf bakıyordu. Dili tutulmuş gibi konuşamıyordu. Hastaneye götürdüler. Aylarca hastanede yattı. Psikolojik destekler aldı. Şu an bile o yılların verdiği etkiden kurtulabilmiş değil. Bu olaydan sonra biz akıllanmadık. Olay unutulunca yine o köye girdik. Keşke hiç girmeseydik. Bunca şeyden, anlatılanlardan, yaşadıklarımızdan ders almamışçasına girdik. Sözde terk edilmiş evlere girip altın ya da para arayacaktık. Çocukluk işte. 4 kişi toplandık. Tek tek evlere girdik. Kazabildiğimiz yerleri elimizle kazıyoruz. Eski kırık dökük eşyaları dağıtıyoruz. Bu şekilde bütün evleri dolaştık. Bir şey bulamadık tabii. Hava kararmaya başlayınca köyden ayrılmaya karar verip bulunduğumuz evden tam dışarıya çıkacakken kapısı kendiliğinden kapandı. Açamayınca pencerelere yöneldik. Buradan çıkmak zordu. Çünkü pencerelere tahta çakılmıştı. Hep bir ağızdan kurtarın bizi, sesimizi duyan yok mu diye bağırmaya başladık. Ama sesimizi kimse duymuyordu. Kapıyı zorluyoruz ama açılmıyordu. En son ümidimizi kaybettik. Hepimiz bir araya gelerek birbirimize sarılıp yere çömeldik. Korkudan tir tir titriyorduk. Kaç dakika böyle kaldık hatırlamıyorum. En sonunda kapı kendiliğinden açılmaya başladı. Korku filmlerinde olur ya, gıcırtılı bir şekilde yavaş yavaş açılıyordu. Hava karanlık olduğu için giren kişiyi göremiyorduk. Ayak sesleri bize doğru geliyordu. İçimizden birisi bağırarak kaçıp gitti. Ama biz cesaret edemedik. Gözümüz karanlığa alışınca yaşlı başlı bir kadın kambur bir şekilde karşımızda durup bize bakıyordu. Ardından da benim evimde ne işiniz var? Neden beni ve çocuklarımı rahatsız ettiniz dedi. Ben ise teyze burada kimse yaşamıyor. Ayrıca burada çocuk falan yok. Önümüzden çekil de çıkalım demeye kalmadı. Kadın bağırarak burası benim evim diye gülmeye başladı. Korkunç bir görüntüye büründü. Üzerimize saldırmaya, bizi dövmeye başladı. Canımız o kadar yanıyordu ki kemiklerimizin sesini bile duyabiliyorduk. Yanımdaki arkadaş korkudan gülmeye, deli deli hareketler yapıp yerde sürünmeye, hatta altına yapmaya başladı. Biz onu sakinleştirmeye çalışsak da başaramıyorduk. Çocuk sonra bayıldı mı bilmiyorum, sesi kesildi. Kadın bize bakıp hepiniz öleceksiniz diye bağırıyordu. Dövmeye devam ediyordu. Daha sonra dışarıdan gelen ışığı gördüm. Ben baba diye bağırarak dışarıya kaçmaya çalıştım. Ama ayağım bir şeye takıldı. Yere düştüm. Başımı sert bir şeye çarptım. Gerisini hatırlamıyorum. Gözümü açtığımda evdeydim. Başıma bir şeyler sarmışlardı.
Kadın içeriye girince kaçmayı başaran arkadaş bizim köye haber vermiş. Babam başta olmak üzere bütün köylü yanımıza gelmişler. Vücudumu oynatamıyordum. Acı çekiyordum. Nasıl dayak yediysek her tarafımız çürümüştü desem yalan olmaz. Diğer arkadaş da bizim evdeydi. Onun benden kalır bir yanı yoktu. Acı acı inliyorduk. Ama diğer arkadaş deli deli hareketler yapan ortada yoktu. Kemal nerede diye sordum babama. Babam ise hastanede dedi. Durumu bizden daha ağırdı anlaşılan. Aslında işin özü bizi de hastaneye götürmüşler. Bir gün hastanede yatmışız ama hatırlamıyoruz. Sonra diğer çocukla beni bizim eve getirmişler ki çağırdıkları hoca ikimize aynı anda okusun diye. Ben o olayda sağ kulağımın duyma yetisini kaybettim. Diğer arkadaş yüz felci geçirmiş. Hastanede yatan arkadaş ise uzun tedavilerin sonucunda kendisini bir daha toparlayamadı. Eser bıraktı onda. Panik atak oldu. Düşüp bayılmalara başladı. Şu ana kadar bile hiç evlenmedi. 30'lu yaşlarda ama beyin olarak 10 yaşında kaldı sanki. İlk başta kaçıp kurtulan çocuk en şanslımızdı. Ama ara sıra o da rahatsız edildi. Geçen senede trafik kazasında hayatını kaybetti. Tüm olayların sebebi hikayenin başındaki o hocaymış. Meğer bu hoca kara büyücüymüş. İnsanlara, köy halkına iyi görünen ancak köylünün ve çevre illerden gelen insanların kötü işlerine yardımcı olurmuş. Büyü yaparmış, yuva yıkarmış. O zamanlar birkaç köylü bu hocanın iç yüzünü öğrenince onu birçok defa şikayet etmişler. Ama bu büyücü onlara cin musallat eder, ağızlarını bağlarmış. En son ölmeden önce yaptığı bir anlaşmaya uymayınca köyü cinlere vermiş. Ama bu onun canını kurtaramamış. Cinler bunu öldürdüğü gibi köyü de sahiplenmiş. Orada yaşayanları korkutmuş terk etmeleri için. Terk etmeyenlerin üzerinde de hep eser bırakmış. Köyün topraklarını verimsiz hale getirmiş. Biz gerçekten ucuz kurtulmuşuz. Ama yaşadığımız olaylar hepimizin üzerinde derinden izler bıraktı. Şu an kaç yaşında adam oldum. Bunları anlatırken bile korkuyorum. Yıllar sonra o köyden taşındık. Şehre yerleştik. Bir daha da o köyün yanından bile geçmedik. Benim yaşadıklarım bu kadardı. Bazen sizin hikayelerdeki yorumları okuyorum. Cin diye bir şey yok diye yazan insanları görüyorum. Cinler var, aramızdalar. Aynı yerlerde iç içe yaşıyoruz. İspatı da kolay. Kur'an okumayı bilen varsa açsın okusun. Biz cinleri ve insanları yalnız bana kulluk etsinler diye yarattık diyor Yüce Allah.
dumansız ateşten yarattım diyor. Cinlerin varlığı apaçık belliyken o inanmayan insanlara şaşırıyorum. Cinleri inkar etmek Allah'ı inkar etmektir. Allah bize şah damarımızdan daha yakındır.